Arkadaşlar gelmeyin geriye. Arkadaşlar. Oradan dışarıya, dışarıya. Arkadaşlar beyaz lütfen, lütfen. Arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar bak. Abi, abi geçin. Abi istersen.
Buraya takarsan görmez. Buraya takar. Altta mı? Hı?
Şeridin biraz dışına çıkın arkadaşlar, lütfen yardımcı olun, rica ediyoruz ya.
Efendim? Bilmiyorum abi, bir tane ceset çıktı sadece. Tamam, doğrudur abi. Bilmiyorum daha isimleri söylemedim.
Şu an değil. Arkadaşlar şu an değil.
Ağzına ağzına ağzına. Bayıldı bir saniye ya. Ne yapabilir valiye? Ne yapabilir?
Bacaklarını düzeltin ya.
Bırakma! Gel! Bırakma!
Ailenin yakınından bilgi aldım. Burada sadece bir kız evladımız o anda var ve ani su baskını nedeniyle evden çıkmaya fırsat bulamadan içeride maalesef e, su içerisinde kalıyor ve eksi oluyor. Az önce de arkadaşlarımız e, dalgıçlar e, cenazeyi çıkardılar. İnşallah savcılık o, otopsiyi yapacak, gerekli incelemeler yapacak. Tabii e, işte hep birlikte yaşıyoruz bütün ülkemizde maalesef. Ani yağışlar bütün ikazlarımıza rağmen tabii her an e, her noktada maalesef vatandaşlarımız da e, bu konuda tabii e, e, elinden geleni yapsa da bazı şeylerden kaçamıyorlar. Bugün yaşanan maalesef öyle bir şey oldu. Bir vatandaşımız eksi birde olduğu için binaya ala gelen sular oraya tamamen dolmuş ve orada e, maalesef hayatını kaybetti. E, <clears throat> Allah rahmet eylesin diyorum. Biraz önce de bir komşusu zannediyorum e, çocuğun e, yardım talebini, e, sesini duyan bir e, komşumuzdu. O da haklı olarak sinir krizi geçirdi. E, inşallah şimdi ona da müdahale ediyor arkadaşlar. E, ama e, şunu bilelim ki arkadaşlarımız, bütün ekipler, itfaiyemiz, AFAD, dalgıçlar, e, herkes e, hemen buraya yönlendirildi ve hemen müdahaleye başladı. Ama e, dalgıçlarımız e, kapı kapalı olduğu için, belli bir seviyenin de üstünde su olduğu için kapıyı e, açamadılar. Pencereden girmek zorunda kaldılar. Dolayısıyla o arada bir taraftan da suların tahliyesi, birkaç motorla birden suların tahliyesi yapılmaya çalışıldı. Yani şunu e, ifade etmek istiyorum. Buraya ekipler e, en kısa sürede intikal edip en e, hızlı çabayı gösterdiler. E, ama e, maalesef üzücü sonuç, bir gencimiz, bir genç kızımız vefat etti.
Kadar yükselmiş. Bir de yardım çığlığında bulunmuş.
E şimdi içeride bana gösterdiler. Mevcut e, eksi birin de üstündeki bir koda kadar su çıkmış. Yani diğer bir üst katın neredeyse e, yarısına gelecek kadar seviye e, su çıkmış maalesef.
E, yardım istemiş ama çıkamamış. Bunun sebebi ne? E, kapının olduğu.
Şimdi tabii çok ani su baskını olmuş binanın arka tarafından. Yani e, e, yardım istediği zaman da zannediyorum belli bir seviyeye geçmişti zaten su. Arkadaşlarımın ifadesi öyle. Evet. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.